Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır oynamadığımız bir oyun oynayacağız ve bu oyunumuzun adı Gorilla. Evet, bu arada az önce ben oyuna girdiğim anda oyun başladı ve ben acayip bir şekilde goril oldum. Bu arada ben bu oyunda goril oldum mu kimseyi kaçırtmazdım ve ben tek başımayken. Ama tabi oyunda bazı laglar olduğu için birkaç kişiyi öldüremediğimiz de oluyordu. Evet, beleş mesela. Kafasını indirdim az önce birinin ama oyun nedense göstermedi. Evet, biri daha gitmiş olman lazımdı. Gel buraya. Ben burada tuzak görmüyorum ama tuzağa düştüm galiba. Görünmez. Ya can olayı vardı değil mi? Ben tamamen unutmuşum. Tamam, şimdi oldu abicim, güzel. Abi bir kişi kaldı zaten. Ha, gel aslan parçası, adamsın. Tam önüme atladın, ne güzel. Gel, senin de işini bitirdim zaten. Güzel, 3 kişiyi ben temizledim abi zaten. Zaten serverda 3, 6 kişi var. 2 kişi gorildi. Ben 3 kişi temizledim, adam 1 kişi temizlemiş. Evet, bu arada şunun tepesine çıkardık eskiden. Eskiden yaptığımız gibi şimdi de yapalım. Evet, ilk turdan ballı ballı goril olduk. Ya tabii ki de victory getirdik. Evet, eskiden buraya çıkardık. Şunun daha tepesine çıkılıyor muydu abi? Abi çıkıyor da biz niye çıkmadık buralara ya? Hayır, en sevmediğim şey. Harita mı? Hayır, enfeksiyon, enfeksiyon diyormuş. Hayır hayır, enfeksiyon en sevmediğim şey. Güzel, bir tek oy veren ben oldum. Abi enfeksiyon neden sevmiyorum? Çünkü biri seni öldürdüğü zaman sen de oluyorsun. Aynı Granny'deki gibi. Ne Granny'si? Granny'den, evet, Granny'den gelme bir şey ama Piggy'den diyecektim ben aslında. Evet, gorillalarımız geliyor ama aslında bir tane goril var. Ben buradaki haritaları, bu haritaları ezbere biliyorum abi. Buradan çarkları toplayıp şu kilitli kapıları kapatıyoruz. 3 adet çark gerekmekte. Bir ikisini mi bıraktım? Ha, çift. Çiftmiş aldım. Şuraya atlardık. Bir şekilde oralara atlardık, bir şeyler yapardık. Bak şuralara falan girdim mi goril seni asla bulamazdı. Evet, mesela gorilla orada. Bir de benim bir taktiğim vardı. Oraya kimse gelemiyordu mesela. Şimdi oraya gidecektim. Ama goril bana gelirken bu biraz zor. Ya goril amca bir git ya. Dakika bir gol bir, neden ben ya? Başka adam mı kalmadı?
Beni saldın değil mi? Güzel. Evet, buraya çark gerekiyor. Evet, şurada bir gizli yerimiz. Gizli yer diye burayı herkes biliyordu ama. Herkese ben öğrettim. Şunun üstüne çıktığımız zaman asansörün üstünde oraya goril vuramıyordu abi. Ya 6 kişi için 5 kişi için hayatta kalma süresi çok uzun değil mi? Evet, bu arada az önce adamların nasıl içinden geçtiğimi şu an anladım. Ama o goril beni yakalayamayacak. Evet, orada kendileri. Abi taktiksel oynuyorum ben. Aynen kanka, çok taktikselsin. Konuşamadım be. Beni görmemiş ol. Beni görmedim de. Cidden görmedi ya. Ben bir ağacım. Desem inanır mısın? Cidden inan. Şimdi ben bunun arkasına geçsem beni hayatta göremez. Ama belki ölünce görür. Ben niye bu kadar espri yapıyorum? Zaten yaptığım espride de kimse gülmüyor. Orada da ayrı bir şey. Şimdi biz eskiden şuraya pusardık abi. Neyle? Aa, tuzak vardı. Hay babaanneni. Gelme. Tuzak koyarım, gelme. Vardı ya, hangi tuş abi? CTRL ile dalıyor, Shift ile dalıyor. Evet, bu arkadaş hala beni bulamadı. Kardeş sen beni bulacaksın da ben de o günleri göreceğim ya. Abi goril mi yok? Goril mi? Abi adamın kıyafeti mi goril, oyunda goril olduğu için mi öyle görünüyor? Goril oynamıyordu diyor. Evet, çok güzel beleşçilik yaptı. Evet, adam bu arada gerçekten adam oyununa kadar oynadıysa. Ya kardeşim buna gel ya. Hayır bu. Ya kesin o seçilecek ama ya. Beni seviyorsan buraya gel. Oraya gitme. Hah, aferin, akıllısın sen var ya, sen tam bir akıllısın. Enfeksiyona gitseydin içimizden geçecek, ben de şakasına şuraya geçiyormuşum. <laughs> Son saniye oraya geçiyormuşum ve enfeksiyon seçiliyormuş. O zaman işte kendime... <laughs> Bu arada goril bu olsun zaten, tipi de... Nasıl ya? Ama oyun seçti bunu. Biz ikimiz burayı seçmiştik. Bu arada ben goril olursam var ya. Enfeksiyon zaten. Aa, ben olmayayım da ikisi de benim peşime düşsün. Diğer oyuncular enfekte et diyor. Ben niye enfekte edeyim abi, ben goril miyim? Oradan bakınca gorile mi benziyor?
Evet, bu arada öbürü de benim yanımda kalsa da yakalanmaz. Evet, bu arada bu goril değil değil mi ya? Değilmiş. Geldiğin anda şuradaki tuşa bak. Ananı avradını. Teyzeni, babaanneni. Evet, bu arada benim tuzağım büyüktür. Abi. Evet arkadaşlar, bugün de biçildik. Abi bu ne ya? Abicim ya, 3 kişilik server mı olur, bu ne ya? Adamlar biçti bildi. Çift mi? Lan ne çifti, zaten bir kişi kalıyor geri. Şu anda olduğu gibi. Aga be.